Tabii ki Türkiye zor bir süreçten geçiyor. Ama e, bugün bir akaryakıta zam gelmek demek illaki arabamıza koyduğumuz benzin değil. İğneden ipliğe her şeyin fiyatı artacağı anlamındadır. Bilmiyorum artık buna da büyüklerimiz nasıl bir çözüm bulur ama e, bizler gerçekten hele hele deprem bölgesi Kahramanmaraş biz yani biraz daha e, çok zor günler beklediği kanısındayım. İnşallah millet olarak kenetlenip Cenab-ı Allah'ın da yardımıyla bunların inşallah altından kalkacağız. Ama dediğim gibi sancılı bir süreç olacak. Kolay değil. Ee, bu kadar iş yeri yıkılınca ayakta kalan iş yerlerin kiraları çok yükseldi. Esnafımız bu konuda çok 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 rahatsız. Ee, geçmişte atıyorum yirmi bin liraya otuz bin liraya oturdu yıllık kiraya. Bu sene ev sahibi veya iş yeri sahibi iki yüz bin lira, üç yüz bin lira gibi yani ucu açık çok büyük rakamlar talep ediyor. Yani buna da e, mutlaka ki bir yaptırım olacaktır. Ama her şeyi de tabii ki devletten beklemek değil de bu mal sahiplerine buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Dün her, herkesin bir şeyleri vardı. Bugün evleri olan, iş yerleri olan, hiçbir şey kalmayanlar da var. Ya bunu bugün Allah seninki ayakta koyduysa biraz da vicdanlı, merhametli bu esnaflarımıza hiç yoktan bu geçiş sürecince yardımcı olmalarını, yanlarında olmalarını istiyorum. Ee, bugün bir esnaf bir Bağkur'u dört bin lirayı geçti. Bunu vatandaş nasıl, yani esnaf, çünkü küçük esnaf şehirde istediğimiz gibi nüfus da kalmadı, dağınık bir yer oldu. Çarşı, pazar, toz duman içinde. Ha, toz duman deyince buradan şunu da istiyorum. Özellikle çevre şehircilik mi bakıyor, belediye mi bakıyor? Şu yıkım alanlarından lütfen ama lütfen susuz yıkım yaptırmayalım. Yıkılırken çok büyük tozlar oluyor. Çevreyi çok rahatsızlık veriyor.